How are you? Let you come to yeah, jo, yeah. Ben seni deli gibi severken yar. Fine thanks at you, George Apple. This is a pencil. Go to George Apple. Yes, come, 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 come.
How are you?
Ne how are you, how are you, ne var? How are? Dünyanın en kötü atlayışını yaptım lan. Neyse bir silah bulursam bunları gümül gümül gümledirim. Allah. Evet arkadaşlar gene <coughs> ne oldu oğlum? Evet arkadaşlar gene Georgopol'a atladık. Maceraya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuradan silahımı buldum. Kitim bitimi de alayım. Direkt adamların üstüne doğru oynayacağım. Bu komünistler bizim kim olduğumuzu bilmiyor. Uçakta vırrık cırrık havari mavari olmuyor bu işler. Şimdi kafanızı deleyim, kendinize gelin. 2 level kask yelek çok iyi olur. Kardeşim orada zıplayıp durmuyor. Oraya sprey atacak bir tane silahım olsaydı senin kafanı ikiye bölmüştüm. O tarafa doğru oynayacağım arkadaşlar direkt. Aha, hangarın içinde adam var. Hangarın içinde adam var. Hello. Kardeşim. La Türkmüş la. Türksün la. Özür dilerim kardeşim. Tamam lütfen bunu kişisel olarak alma. Kalan like at, abone ol canın yerim. Kardeşim. Kurt postunu da giymiş. 556'ları da alayım. Allah. İlk elde fişeğimi de buldum ama direkt içeri oynayacağım. Anam burada. Hui. Elbisemi değiştirmişim. Bebeğin elbisesini almışım. Lo nalet ver şu elbisemi. Aha. Soldan bir botçuk sesi alıyorum. Botçukta AK var. Oo, M700'de kar var botçu abi bak. Arkadaşlar oyunda var ya iki tane bot vurun, bütün lootunuz tamam oluyor ya. Hiç loot yapmanıza gerek yok. Ben şu içeriden şu komünistlerin icabına bakmam lazım. Direkt onlar oynayacağım. Evet soldan seke seke biri gidiyor. Benim hiç farkında değil. Ben onun içinde kafasını bir yarayayım. Kardeşim kaç. Allah, onlar çatıştı bile. Koş oğlum koş oğlum koş oğlum koş oğlum koş oğlum koş oğlum. Allah önüm sağım solum her yerim adam var ya. Bu botu boş ver. Sen bir bayıl. Bot kardeş kusura bakma. Allah orada baygını var onun. Baygını çalmam lazım. Baygını çalmam lazım. Türk bunlar. Bir tane de ayakta var. Baygınımı aldım abi. Lan oğlum sen benim üstüme niye kaçıyorsun öyle kardeşim? M4 mi getirdim ya? Ay abi fişek daha buldum abi, ortalık yanıyor ya. Böyle ne bereket var lan oyunda. Dostlar sağ taraftan da sesler geliyordu. Komünistlerin birçoğu da o kısımda. Şu ileriden 3-5 komünist birbirine girme girişiminde buluştu. Direkt benim bunları almam lazım. Fişeklerimi atacağım. 2 tane fişeğim var. Ay. Ki sayımız da 6 oldu arkadaşlar bu arada. Güzel ilerliyoruz. Şunları da alıp 10'a tamamlarsak mükemmel olacak. Mükemmel. Gördüm seni, gördüm. Geliyorum sana doğru.
Ay onu nasıl kaçırırım ben ya? Allah. İçeri adam dolu ha. Aa kilimi aldı, kilimi çaldı. SKS'li kilimi çaldı. SLR'li. Kardeşim kusura bakma canını yerim. Depeni delirim. Polix. Polix diye isim olur oğlum. Yanımda adamlar var. Çok iyi. Sana buradan bir bomba atayım hele. He? Benim babam da bombacıydı kardeşim. Goodbye. Güle güle. Nasıl ha? Abi adam ölmemeye yemin etmiş. Bu böyle olacak gibi değil arkadaşlar. Ben bunun üstüne puşlarım. Ben bunun kafasını. Ben bu komünisti puşlarım. <laughs> Oğlum. <laughs> Sadluni. O nasıl bir isim kardeşim ya. Allah, M4'ü de bulduk arkadaşlar. Maskaramız da var. Şimdi var ya ortalık ana baba günü olacak ya. Şöyle kullanmadığım dürbüncüklerimi bir atayım. İki tane fişeğimizi de çağıralım gelsin. Onlar gele dursun bağlım kardeş. Buna da bir adam basması yok mu şöyle ya. Bir de AVM almamız ne biçim olur. Dayanamıyorum. Çok eğlenecek çok. Güzel temizledik arkadaşlar. 9 kilimiz oldu Georgopol'da. Oyunda da bir sürü insan var. İnşallah onlar ölmeden onlara bulabiliriz. Konuşamıyorum gene mala bala. Çık çık. Allah. Şunların güzelliğine bak. Bunlar hepsi benim. Ay. Bir AVM ver la. Pokun tırrığın yiyeyim. Ne olursun kardeşim. Evet arkadaşlar büyük han geldi. Droplarıma bakacağım. Hadi AVM. Allah senin Allah'ına kurban olurum ben ya. Kurban olduğumun bebesi adamsın lan. Şuradan da vermene gerek yok artık. Bana bir tane AVM yeter. Mermisini verirsen çok iyi olur ama. Hadi bebeğim. Oo abi. Oyun diyor ki Oğuz baba oyna. Arkandayım. Sen ne istersen vereceğim diyor. Size güzel bir win yakışır abi. Bu maç kesin win. Dostlar tam gidiyordum. Arka tarafa bir buggy'nin gittiğini gördüm. Direkt buggy'ye doğru oynayacağım. Arka evlerde büyük ihtimal adam var. Bunları temizlersek bizim işimiz daha rahat olur. Arkamda kill bırakıp gitmek istemiyorum. Selamun aleyküm. Burada 3-5 komünist var dediler bize. Emme yok mu? İ? Kimse yoktur. İ? Canlar burada adam adam yok. Aha. Woo! Le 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 le. Etme eleme bokunu yiyeyim abi. Ama şimdi sen ne yaptın? Sen şu an ne yaptın oğlum? He? He? Mansiyon. Oğlum o nasıl bir vuruştu lan? Adama insan gibi vurmadım lo. Çok iyi değil miydi arkadaşlar ya? Şunun için bir like atla. Bizi bir öne çıkart. Şimdi sen ne öğreneceksin? Sen giden adama sıkıyorsun he? Bir saat burada adam aradım, hiçbiri yoktu. Sen nereden çıktın he? Saklambaç mı oynuyorsunuz oğlum? He? Kafana delerim. Allah. Şu efektin güzelliğine bak. Beni benden alıyor ya. Dostlar arkamızdaki aleti de temizledik. Buradan hemen uzaklaşıyorum. Adam vurmak istiyorum. İçimden bir ses diyor ki arada kalacağım. Hay bu içimdeki sese ya.
Kenarlardan, köşelerden,
kadehlerden, şişelerden, ıssız kara gecelerde, düşlerinde sabahlarsın. Aha drop attı.
Drop gördüm. Bir kedi gördüm sanki. O drop'u benim almam lazım. Drop'a ihtiyacım yok ama drop'a gelen olur diye gidiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. 10 kilimiz var. Bunu bir 20 yapmamız lazım. Lütfen ya. Lütfen ya. Habire adam ölüyor ya. Ahmet Ahmet'i bombaya tutturdu ya. Ahmet mal mısın oğlum sen ya? Lan ne geri zekalı adamsın ya. Kendi kendine bombayı niye tutturuyorsun kardeşim? Biz kill alıyoruz. Evet. Evet. Drop araba geldi arkadaşlar. En sevdiğim olaylar. Kaç kişi bunlar? 4. Birinin kafasını yarsam. Şunun kafasını bir yarayım bakayım. Korkma korkma korkma, acımayacak. Bak biri de uzaklaşıyor. Oğlum nereye doğru gidiyorsun sen? Buradayım burada. Body'yi tut bakayım. Allah. Beni fark etmişler var ya. Ben bunların arabalarını alayım. Zaten AVM mermimden çok başka bir şeyim yok. Kardeşim sen o mecbur o arabayı almayacak mısın he? Sizi buradan çıkaranı la. Geçtiler bunun dibinde yatıyorlar ha. Lo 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 lo. Hemen lo. Dürbünsüzlüğün zararları ya. Böyle bir şey yok ya. Aha biri soldan açıyor. Onu yatırırsam işim kolaylaşır. Bir tane vurdum. O ağacın arkasında ya. Lan ne pusucu bir adammışsın sen ya. Geldim lan. Ya sizden gider ya benden lan. Biri önümde komünistin. Sen almam lazım kardeşim. Kendimi nasıl bir araya soktum ya. Sen bir bal bakayım. Allah. Etme la, etme la. O kendi bokumu öldüm ya. İçimden bir ses diyor ki arada kalacağım. Hay bu içimdeki sese ya. İçimden bir ses diyor ki arada kalacağım. Hay bu içimdeki sese ya.